Sıkıntılar yaşanıyor.
İsrail'in işlediği soykırım suçu uluslararası, uluslararası arenada ilk kez tescillendi. Akademisyenler Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı son kararı bu şekilde değerlendirdi. İstanbul'da Uluslararası Filistin Çalıştayı'nda bulunan akademisyenlere göre bu kararla kazanan Gazze halkı oldu.
İsrail ilk defa uluslararası arenada kaybetti. Hani şeytanın bacağını kırmak derler ya, bunun gerçekleştiğini görüyoruz.
İsrail'in Gazze'de işlediği soykırım suçuna ilişkin yürütülecek akademik çalışmalar masaya yatırıldı. Uluslararası arenadan akademisyenler İstanbul'da bir araya geldi. Gündemlerinde Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail Gazze'de işgalci güç konumundadır şeklindeki kararı vardı.
İsrail uluslararası anlaşmaları kabul etmeyen, yasaklı e, kimyasal silahları kullanan ve bunları masum Gazze halkın üzerinde deneyen bir katil yapı. Dolayısıyla bunun uluslararası arenada görünür olmasının tek yolu Uluslararası Hukuk Divanı'ndan alınan kararların bütün kamuoyuna yansımasıydı.
Akademisyenlere göre alınan karar Gazze halkının haklılığını bir kez daha tescilledi.
Bu kararında İsrail'in ilk defa kaybettiğini ve Gazze halkının uluslararası düzeyde kazandığını bir ispatı olarak kabul edebiliriz.
Medya Platformu Derneği ve Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi'nin gerçekleştirdiği Uluslararası Filistin Çalıştayı Akademisyenler Konuşuyor başlığıyla düzenlendi. Uluslararası katılımın sağlandığı çalıştayda Gazze'li akademisyen Esma Yunus ülkesinde yaşadıklarını anlattı. O savaş ortamında doğum yaptı, enkazdan kurtarıldı.
Son savaş iki bin yirmi dört, bu savaş gibi ben hiç yaşamadım yani bu çok işkence İsrail yaptı. Son savaş benim baba kaybettim, o da şehit oldu. O zaman İsrail hastaneye beş dakika tahliye verdi. Babam felç oldu yani kalkmıyor yani. İsrail beş dakika tahliye verdi, sonra bomba attı. İki gün sonra benim kardeşim şehit oldu.
Ardından İsrail Başkonsolosluğu önünde toplanan akademisyenler basın açıklaması yaptı. Akademisyenlere Filistin için cübbenizi giyin ve sesinizi yükseltin çağrısı yinelendi.
Akademisyenler yukarıdan bakmaz. Hayatı ofis ile ev arasında geçmez. Konforunun bozulmasından korkmaz. Asosyal yaşamaz. Katliamlara, değişmelere sessiz kalamaz. Geçmişe dair korkularla yaşayamaz. Olaylara ve kişilere göre renk değiştiremez. Mazlum ayrımı yapamaz. Düşüncesini sadece kendisine saklamaz. Gerektiğinde marjinal, sürgün, yabancı olmayı göze alır ve dünyanın bir yeri yangın alanı iken konforunu sürdüremez. Sizler de İsrail'in yaptığı katliama dur deyin.
Gazze halkının insanca yaşamasına ses olmak için bugün ve sonraki günlerde üniversitelerinizde Filistin için cübbenizi giyin ve sesinizi yükseltin.
Gruptakiler açıklamanın ardından Başkonsolosluk binası önünde Filistin halkı için dua etti.